Her şey hazır. İlk düdük ve maça Akhisar Belediyespor başlıyor. İki takıma da dördüncü eleme turunda başarılar diliyoruz. Munir Haddadi şimdi orta. Volter'a doğru. Savunmanın müdahalesi geldi. Şimdi şut. Direkt izin vermiyor. Muhammed Emin Sarıkaya görüntüde. İlk yarı bitiyor. Yeni Malatya 0, Akhisar Belediye 0 ilk yarı skoru. Endonk baskı yapıyor. Orada üçgen oluşturdu Akhisarsporlu oyuncular ve geriye tehlikeli bir top. Hacı gidiyor. Hacı Osman bir çalım attı, kale boş. Hacı Osman şimdi vurabilir. Dışarı atıyor topu. Genç oyuncu dışarı attı topu. Son düdük geldi sevgili seyirciler. Malatya'da maç uzatmalara gidiyor. Görüntüde Mario Şumudica maçı tribünde takip ediyor. Rumen teknik direktör Endonk. Gol pozisyonu olabilir. Tete içeride. Tete ve top ağlarda gol. Benjamin Tete atıyor. Yeni Malatya 1-0 öne geçiyor sevgili seyirciler. Tam 95 dakika bekledik gol olmasını Malatya'da. Benjamin Tete. Tete kaybetti. Savunma güvenliğini bıraktı Akhisar takımı. Cihat şimdi iki oyuncunun arasında. Gözler maçın hakeminde. Akhisar cephesinin büyük itirazı var. İşte bakın bu açı. Orada bir temas var. Hakemin yorumu devam. Şimdi bir pas ve penaltı kararı. Sevgili seyirciler, penaltı kararı. Bir penaltı vuruşu. Akhisarspor penaltı kazanıyor Malatya'da. Cihat. Cihat geldi. Cihat vurdu top ağlarda. 1-1 oldu. 111. dakika. Durum 1-1. Büyük sevinç var kulübede. Yusuf. Top kaybı. Şimdi Hacı Osman. Hacı Osman gitti. Hacı Osman gitti. Hacı Osman vurdu. Hacı Osman attı. Yeni Malatya 2-1 yaptı durumu. 114. dakika. Hacı Osman golü kendisi yapıyor sevgili seyirciler. Gencecik bir oyuncu. Burundi adalarından transfer edildi. Ve topu ağlara gönderdi. Şimdi son çizgi. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Bayrak havada. Bayrak havada. Gol geçerli değil. Topun dışarıdan geldiğini belirtti yardımcı hakem.
Bora Tete topu önüne aldı. Benjamin Tete verdi pasını offside. Hacı Osman offside'da. Sarı kart görecek. Düdükten sonra topa vurduğu için. Bütün oyuncular ceza sahasında. Halil İbrahim kullandı. Faul solu geliyor. Cezaların dışı. Hacı Osman uzaktan bir şut dönemesi. Kale boş. Kale bomboş sevgili seyirciler. Yeni Malatyaspor 3. gole gidiyor. Yeni Malatyaspor 3. gole gidiyor. Ve de top ağlarda. Münir atıyor ve iş bitiyor. Sevgili seyirciler, Malatya'da maçın skoru. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor 3, Akhisarspor 1. Hakikaten hikayesi çok enteresan bir maç izledik ve anlattık. Turu geçen taraf Öznur Kablo Yeni Malatya oluyor Akhisarspor karşısında.